Evet arkadaşlar, Avon siparişimiz geldi. Yeni kutumuz. Görüyorsunuz. Kutumuzu açıyoruz. Evet. Böyle kataloglarımız var. Arkadaşlar bunlar ürünlerimiz. Bakın. İki tane sarımsaklı şampuanımız geldi arkadaşlar. Siparişimizi verdik. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Ayak kremimiz geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da çatlaklar için arkadaşlar. Bu da jelimiz arkadaşlar. Tıraş jelimiz gördüğünüz gibi muskun. Ve deodorantımız geldi. Musk. Evet, şöyle bir şey yollamışlar. Evet, musk parfümümüz arkadaşlar. O da geldi. Parfümümüzü açıyoruz. Tabii tek elimle açmayı becerebilirsem. Evet arkadaşlar, musk parfümümüz geldi. Açıyoruz kutusundan. Bakın gördüğünüz olduğunuz gibi katalogdakinin aynısı hemen hemen geldi. Birebir gelmiş. Arkadaşlar bir koklayalım bakalım nasıl kokuyor. Merak ettim kokusunu. Arkadaşlar çok güzel kokuyor. Çok hafif. Tavsiye ederim almanızı. Muskun. Bu da faturamız. Bizim. Şimdi arkadaşlar hemen hemen ürünlerim geldi. Şu, şu üçünü sipariş etmiştim ben. Şu üçünü. Üçünü özellikle parfüm yanında. Onu sipariş ettim. Sonra bunu sipariş ettim. Çatlaklara karşı. Ayak kremi arkadaşlar. Saç dökülmesi olanlara iki tane sarımsaklı şampuan yollamışlar. Avon. Arkadaşlar Avon'la tarzınızı yakalayınız.
Avon'da farkınızı yaratınız. Evet, bunlar da kataloglarımız. Görmüş olduğunuz gibi kataloglarımız Avon diyor. Bu da yeni katalog. Avon'un. Bir tane daha var. Arkadaşlar. Bu da fırsat broşürü. Bayanlara özellikle. Erkek arkadaşlar, siz bayanlara buradan seçim yapıp hediye alabilirsiniz. Fiyatlar da çok uygun. Arkadaşlar, Avon'la farkınızı yaratın. Tarzınızı konuşturun. Görmüş olduğumuz gibi ürünlerimiz bunlar. Bunları kullanmaya başlayacağım arkadaşlar. Memnun kalırsam sürekli.